Arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni gün Brookhaven'daki yeni güncellemeyi oynayacağız arkadaşlar. Ben en kolayından başlamak istiyorum çünkü şu an kendime pek güvenemiyorum diyebilirim arkadaşlar. Bu arada görüyorum videolarımı izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olur musunuz diyorum size. Çünkü eğer bin abone olursak çok güzel bir parti vereceğim arkadaşlar. Yani Brookhaven'da bir parti vermeyi planlıyorum. Sizleri de çağıracağım. Yani eğer bin abone olursak arkadaşlık isteklerinizi kabul edeceğim. Ve aynı zamanda işte dediğim gibi bir parti yapacağız sizinle beraber. Takipçilerimle bir parti. bin abone partisi gibi bir şey olacak. O yüzden ne kadar çabuk bin abone olursak o kadar çabuk parti gelir. Ve bunun için ben de çok heyecanlıyım. Umarım bir an önce bin abone oluruz arkadaşlar. O halde easy ile başlıyoruz ve hemen başladık. Evet. on beş tane yumurta bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen ben şuradan bir yumurtamı buldum. İkinci yumurta burada. Hava da karardı. Üçüncü yumurtamı aldım. Dördü de görüyorum. Dört de burada. Dördü aldık. Beşi alabildik mi? Beşi aldık. Altıncıyı aldık. Wow, yedinci burada. Sekizinci.
Ben bu arada birazcık büyük bir tane arabada.
Hops. Sekizinciyi aldık. Öykü de oynuyor bu arada. Dokuzuncuyu aldım. On. On. Alamadım. Kız alamadım. Heh. Onuncuyu aldım. Oha kız kızın. Ay, adam kızın üstüne. <laughs> Ay bu arada on biri de gördüm he. on bir de burada arkadaşlar. on ikiyi görüyorum. on üçü görüyorum. on dördü de gördüm. İnşallah on beşi bulabiliriz. Arkadaşlar evet son bir tane kaldı. Bakın çok hızlı bir şekilde hallettim ama da on beşinciyi de tamamladım ve gördüğünüz gibi araba kilidim açıldı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir arabaymış. Şu an bu yeni güncelleme videosunu biraz geç çek çekiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın ama şu an kanalımda Virüslü Dünya bölüm, e, birinci bölüm videosu var. Sonra e, başka babamı kışkırtma, babam çıldırdı videosu var. Onlara göz atmanızı öneririm çünkü bayağı eğlenceli oldular. Evet, açılan araba. Evet ya ne kadar minnoş bir araba. Bakın arkadaşlar. Bildiğiniz yumurta gibi üstü açık bir araba arkadaşlar. Şimdi biraz da sürelim bakalım nasıl, nasıl bir hissi var. Gayet kolay sürülebilen küçücük bir araba arkadaşlar. Bence siz de bu oyunu oynayarak bu tatlış arabaya sahip olabilirsiniz. Hem ne Robux gerekiyor ne de bir para gerekiyor. Kolayca alınabiliyor oyun oynayarak. Zaten e, yumurtalar genellikle bu parkın etrafında oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Şimdi ikinci olarak ne yapsak ki? Acaba şu zor olanı da mı yapsak diye düşünüyorum ama galiba ben onu beceremeyeceğim arkadaşlar. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Yeni güncellemeyi de böylece görmüş olduk. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, yeni saçlar gelmiş. Yeni saçlara da bakın diyorum. Hmm.
Beni kucağına almak istiyor herhalde. Ee, ne diyordum ya? Bakın hep böyle unutuyorum arkadaşlar. Birisi yanıma gelince. Yeni saçlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Altlara doğru yeni saçlar da gelmiş.
Yanımdaki benim.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.